Seyfi, sana ne oldu böyle ya? Karadeniz'de gemiler mi battı sen? Ne oldu?
Ya kardeşim konuşmak için şu ağzındakini bitirmeyi denesen.
Senden geri kurallarını öğrenecek değiliz herhalde.
Aman be ya. Madem bilirsin görgü ne iğrendirirsin kendinden.
Ya sen bir sus la. Ya Seyfi hakikaten ne oldu?
Şşş. Dur babacan ya. Oğlum sen bakma bu densizlere. Seyfi, bak derdini anlatmayan derman bulamaz. Bir anlat da bilelim be.
Ya vallahi meraktan çatlatacaksın ya. Söyle ya.
Şşş. Dur karışma babacan ya 2 dakika. Oğlum belki bizim de bilmediğimiz başka bir şey vardır.
Vallahi üzüleceğine bence sevinmelisin be sinyor kardeşim. Mehmet ballı adamdır. Yine dört ayağı üzerine düşer.
Doğru vallahi. Bir kere eğitim alanındayken nasıl da dört ayak üzerine düşmüştü. Şaşırıp kalmıştım.
Tamam Tosunum sen oldun düş.
Aslında Mehmetcan istese gitmeyebilirdi. Levent Üsteğmen sormuş ona. Gitmek istiyor musun diye.
Kısmet. Seyfi'ye Fato, Mehmet'e NATO düştü.
Oturun çocuklar, rahat oturun.
Buyurun komutanım. Taze, yeni demledim. İçiniz ısınsın.
Sağ ol Naci. Arkadaşlar, biliyorum. Mehmet gittiği için hepiniz çok üzgünsünüz. Ama unutmayın ki arkadaşınız çok önemli bir göreve kendi isteğiyle gitti. Gittiği yerde sadece kendisi değil, karargah destek bölüğünü de temsil edecek. Bu yüzden bence Mehmet arkadaşınızla gurur duymalısınız.
Vallahi belki oralarda madalya bile alır, değil mi komutanım?
O kadarını bilemem Hamza. Neyse, hepiniz dinleyin. Yarım saat sonra spor salonunda olacaksınız. Göğüs göğüse muharebe eğitimi var bugün.
Anam! Dövüş mü yapacağız komutanım? Yok yok, güneş tutalım, güneş.
Seninle bir dövüş yapalım da asker olduğumu anlayayım ya.
Komutanım, Aikido yapsak olur mu acaba?
Kimsin benimle dövüş yapacağım ya?
Zihnin gücünü kullanarak. Önce yoga, arkasından Aikido yapalım.
Alo!
La oğlum kaçıp durmasana.
Kaçmıyorum be. Şimdi savunmadayım ben. Ama birazdan neler olacağını Allah bilir. Dikkat et de o Gökhan Ayıs'ın üstüne devrilmesin tosunum. <laughs> Yavaş sen hayvan ya.
Siz kendi işinize bakın be, çekirgeler.
Kolay gelsin Üsteğmen'im.
Sağ olun komutanım.
Nasıl gidiyor?
Daha yeni başladık. Olacak inşallah komutanım.
Bir görelim bakalım öğrenmişler mi?
Emredersiniz komutanım. Kerim, askerleri topla.
Emredersiniz komutanım. Bölük! Safta toplan! Marş marş!
Siz bu eğitimi aldınız mı Kerim Asteğmen'im?
Piyade okulunda göstermişlerdi komutanım.
O zaman hareketleri gösterirken bana yardımcı olursunuz.
Kim? Ben. Komutanım ben üzerinize afiyet grip olmuşum. Nevazil. Şimdi size de bulaştırmayayım yoksa neden olmasın. <laughs>
Neyse. Biri çıksın o zaman.
Bir inç, bir inç. Vedat Yemişçi, İzmir. Emret komutanım.
Bakıyorum pek heyecanlıyız Vedat Bey.
Söylemesi ayıptır komutanım. Ben uzak doğu sporları konusunda bayağı deneyimliyimdir. Tai Chi, Jumbo, Judo, Tekvando.
Muz kiralama, atmasyon, şebeklik. Geç yerine Vedat.
Emredersiniz komutanım.
Sen gel Naci.
Naci Tosun Kayseri, emret komutanım. Komutanım, benim raporum var.
Öyle mi? Ne içinmiş bu rapor?
Yere atılmaya ve hırpalanmaya karşı.
Hadi bakalım. Geç yerine.
Emredersiniz komutanım.
Sen gel koğuşçu.
Şakir Kartopu Tekirdağ, emret komutanım.
Evet arkadaşlar. Göğüs göğüse muharebenin ilk adımı savunma, ikinci adımı saldırıdır. Önce düşmandan gelen darbeyi bertaraf etmeli, sonra hücuma geçmelisiniz. Şimdi ilk adımı uygulayacağız. Vur bana.
Nasıl yani komutanım?
Vur bana.
Şimdi komutanım yumruktan mı vurayım yoksa tepik mi atayım?
Bir şekilde saldır işte. İstersen kafa at. Bu ne şimdi? Doğru dürüst vursana asker.
Size vuramam komutanım.
Ne demek vuramam? Emrediyorum.
Vallahi vuramam komutanım.
Korkma, canını fazla yakmam.
Ya ondan değil de komutanım. Yani şeyde, yani nasıl söyleyeyim? Yani size vuramam komutanım.
Niyeymiş o?
Siz şeysiniz.
Neyim?
Kız.
Saçmalama asker!
İsterseniz ben göstereyim komutanım. Gel buraya Kartopu.
Emredersiniz komutanım.
Peki, gösterin bakalım.
Komutanım!